Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri, sonuçları gibi konuları işlemiştik. Şimdi gelelim cemiyetler ve Kuvayi Milliye. İlk olarak cemiyetleri, Kuvayi Milliye'yi konuşalım, daha sonra cemiyetlere bakalım. Kuvayi Milliye nedir? Özellikle e, Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında Anadolu'da girişen, girişi yapılan işgallere karşı halkın gösterdiği bir nevi tepkiye biz Kuvayi Milliye ismini verebiliriz. Arkadaşlar ilk başta biz cemiyetleri kuruyoruz. Bu cemiyetleri iki kısma ayıracağız. Yararlı cemiyetler ve zararlı cemiyetler olmak üzere. Şimdi şöyle yazalım. İlk olarak yararlı cemiyetler diyelim. Yararlı cemiyetler. Hiç ezber yapmayın, çok kolay. İsimlerinden zaten çok kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak başlayalım. bir. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Hukuk Cemiyeti. Ne bilmem gerekiyor? Adı üstünde Trakya bölgesinin Yunan işgalinden kurtarmak amacıyla kurulan cemiyettir. Şöyle diyelim. Trakya bölgesinin Trakya bölgesinin Yunan işgalinden kurtarılması kurtarılması amacı ile amacı ile kurulan cemiyet. İkinci cemiyetimize bakalım. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ne bilmem gerekiyor? Adı üstünde bak. İzmir kimi tarafından işgal edildi? Paris Barış Konferansı'nda hatırlayalım. İzmir ve çevresi kime verilmişti? Yunanistan'a verilmişti. Rumlar tarafından işgal edilmesine karşı kurulmuştur. İzmir'in Rum yani Yunan işgalinden, Rumların işgalinden kurtarılması amacıyla kurtarılması amacıyla kuruldu. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ilerleyen süreçte ismini değiştiriyor. Yunan, İzmir Yunanlar tarafından işgal edildikten sonra cemiyetin ismi Reddi İlhak Cemiyeti olmuştur. Şöyle diyelim. İzmir'in işgali sonrasında işgali sonrasında İsmini Reddi İlhak Cemiyeti olarak değiştirdi. Yani İzmir'in işgalini reddediyoruz. Reddi İlhak oradan kalsın aklınızda. Cemiyeti adını aldı. Aldı. Geliyorum. bir, iki, üç olmuş oldu Reddi İlhak'la beraber dört. Kilikyalılar Cemiyeti. Hiç ezber yapma bak. İsmi sana biraz zararlı bir cemiyet gibi geliyor olabilir ama zararlı değil, faydalı bir cemiyettir. Nasıl ki? Arkadaşlar şu Adana bölgesindeki Çukurova bölgesi Kilikya bölgesi olarak geçer. Hatırlayalım. Kilikya bölgesinde kim var? İşgale gelen Fransızlar var. Özellikle şöyle diyelim. Çukurova bölgesinin Çukurova bölgesinin düşman işgalinden düşman işgalinden kurtarılması amacıyla kuruldu. Amacıyla kuruldu. Kimlerin işgalinden? Fransızların. Geliyorum beşinci cemiyetimiz. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Yine bak hiç ezber yapma. Adı üstünde Trabzon Muhafaza, yani Trabzon Müdafaa Cemiyeti, Trabzon bölgesini Rumların yani Pontus Rum Cemiyeti'nin zararlı çalışmalarını engellemek amacıyla kurulmuştur. Şöyle diyelim. Pontus Rum Cemiyeti'nin zararlı Pontus Rum Cemiyeti'nin Pontus Rum Cemiyeti'nin çalışmalarını engellemek amacıyla kuruldu. Pontus Rum Cemiyeti'nin amacı şudur. E, Trabzon bölgesinde bir Rum devleti kurmaktır. Cemiyetin çalışmalarını engellemek amacıyla kuruldu. Engellemek amacı ile kuruldu. Geliyorum altı. Milli Kongre Cemiyeti. Milli Kongre Cemiyeti. Bak hiç ezber yapma. Adı üstünde milli diyor. Milli bir cemiyet. Özellikle e, işgalleri basın yayın yoluyla halka duyurmaya çalışmıştır. Kuvayi Milliye kavramını ilk defa kullanmıştır. Kurucusu Doktor Esat Işık'tır. Şöyle diyelim. Doktor Esat Işık tarafından kuruldu. Doktor Esat Işık tarafından kuruldu.
Kuvayi Milliye kavramını Kuvayi Milliye kavramını ilk defa kullandı. Buraya sığmadı. Siz notlarınız arasında alabilirsiniz. Kuvayi Milliye kavramını ilk defa kullandı ve özellikle basın yayın yoluyla ne yapmıştır? Hizmet eden cemiyet olarak geçmektedir. Şimdi tahtayı bir temizleyelim. Daha devam ediyoruz. Yararlı cemiyetlerden altı oldu. Şöyle diyelim yedi. Şark Vilayetleri Cemiyeti. Şark Vilayetleri Cemiyeti. Ne bilmem gerekiyor? Bak dikkat et. Şark. Şark neresi? Doğu. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde Ermenilerle Ermeni devletinin kurulmasını engellemek amacıyla kurulmuştur. Şöyle diyelim. Doğu Anadolu bölgesinde Doğu Anadolu bölgesinde Ermeni devleti, Ermenilerin diyelim devlet kurmasını devlet kurmasını engellemek amacıyla engellemek amacıyla kuruldu. Bu cemiyetimizin bir ayrıcalığı var arkadaşlar. Bunlar kendilerine has gazete çıkarıyorlar. Üç tane, onu da bilelim. Le Pays, Hadisat ve Albayrak gazetelerini çıkardı. Bunları bilmemiz bizim için yeterlidir. Başka söylemediğimiz kaldı mı? Mesela Karakol Cemiyeti var. Onu da şöyle yine isim olarak bilin. Şöyle yedi sekiz diyorum. Karakol Cemiyeti. Yine yararlı bir cemiyettir. Özellikle İstanbul'dan silah kaçırılmasını ve istihbarat faaliyetlerini yürütmüşlerdir. Şöyle diyelim. İstanbul'dan Anadolu'ya Anadolu'ya silah kaçırdı ve istihbarat faaliyetlerinde bulundu. İstihbarat faaliyetlerinde bulundu. Şimdi bir de zararlı cemiyetlere bakalım. Zararlı cemiyetler.
Zararlı cemiyetler. bir. Hınçak Taşnak. Şöyle diyelim. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Şimdi Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nin amacı şudur. Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurmak. Şöyle diyelim. Amaç Ermeni devleti kurmak. Ermeni devleti kurmak. iki. Mavri Mira, daha sonra Etnik Eterya, Etnik Eterya ve Pontus Rum Cemiyeti. Şimdi arkadaşlar bakın hiç ezber yapmayın. Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum. Üçü de ayrı cemiyettir ama amaç şudur. Amaç nedir? Ee, Yunan devletini kurmak. Yunan devletini kurmak. Pontus Rum Cemiyeti özellikle aklınızda bulunsun. Trabzon'da Trabzon'da Rum devleti kurmak. Ayrı ayrı ezber yapmanıza gerek yok. Bakın Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum Cemiyeti'nin amacı Rumların devlet, yeni Rum devleti kurulmasını amaçlamaktır. Megalidar yani Büyük Yunanistan'ı kurmak için bu amaçla hizmet etmişlerdir. üç diyelim. Ee, Yahudi cemiyetleri. Yahudilerin kurduğu Makabi Alyans Cemiyeti. Alyans Cemiyeti. Bak yine hiç ezber yapma. Tek cümle. İsraillerin kurduğu cemiyettir. Kurduğu amaç nedir? İsrail devleti kurulmasını amaçlamışlardır. Şimdi arkadaşlar şurayı temizliyorum. Bir devamı var bir de, de cemiyetlerin. Şöyle diyelim. Şu yaralıyı da silelim, karışmasın hem kafanız. Şimdi gelelim. Bunlar azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler. Şöyle belirtelim hatta. Azınlıkların kurduğu Zararlı cemiyetler. Gençler bakın karıştırmayın. Azınlıkların kurduğu cemiyetler baktığımız zaman amacı nedir? Bağımsız bir devlet kurmaya amaçlıyorlar. Hınçak Taşnak'a bakıyorum, Ermeni devleti kurmak. Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum'a bakıyorum, Rum devletini kurmak. Makabi Alyans Cemiyeti'ne bakıyorum, İsrail devletini kurmak gibi amaçlar var. Amaç ne? Bağımsızlık kurmak. Bir de milli varlığa düşman cemiyetlerimiz var. Yani e, Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Şöyle diyelim. Bizim kurduğumuz zararlı cemiyetler. Cemiyetler. Bir. Sulh Selameti Osmani Fırkası. Sulh ve Selameti Osmani Fırkası. İki. Kürt Teali Cemiyeti. Üç. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Dört. Wilson İlkeleri Cemiyeti. Beş. Ee, söylemediğimiz hangisi kaldı? Sulh Selamet, Kürt Teali, İngiliz Muhipleri, Wilson Prensipleri, e, Teali İslam Cemiyeti. Şimdi arkadaşlar bunlar azınlıkların kurduğu, bu diğerleri de bizim yani Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Şimdi bakıyorum. Teali İslam Cemiyeti. Amacı nedir? Özellikle bizim şu anki yaşadığımız sıkıntıların temel sebebi halifenin sözünü dinlemediğimiz içindir. Halifenin sözünü dinleyelim demiştir. Wilson İlkeleri Cemiyeti. Hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebi ne demiştik? Sömürgecilik anlayışı. Yani neyi hatırlayalım sömürgecilik? Güçlü olan devlet, güçsüz olan devletin yeraltı yerüstü kaynaklarını sömürüyor, kendi ülkesine getiriyor. Daha sonra bunu işleyip tekrardan o sömürdüğü ülkeye satmasına sömürgecilik demiştik. İşte arkadaşlar sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ismini neye çevirdi? Manda ve himayeye. İşte Wilson ilkeleri yani Wilson prensipleri cemiyetinin amacı da şudur. Diyor ki bizim Türkler bizi diyor kurtarırsa Amerikan mandası, yani Amerika'ya Amerika mandası bizi kurtarır diyor. O yüzden zararlı cemiyeti. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Bu da şunu diyor, bizi diyor Amerika mandası kurtarmaz diyor, bizi İngilizlerin mandası kurtarır diyor. O yüzden zararlı cemiyettir. Kürt Teali Cemiyeti. Doğu Anadolu bölgesinde bir Kürt devleti kurulması amaçlanmıştır. Sulh ve Selameti Osmanlı Fırkası. O da şunu söylüyor, diyor ki bizim diyor şu anki diyor yaşadığımız sıkıntıların temel sebebi diyor padişahın sözünü dinlemedik diyor. Padişaha bağlılık bildirelim, padişah dediklerini uygulayalım diyor. O yüzden de zararlı cemiyet olarak geçmektedir. Kısaca toparlıyorum. Şimdi zararlı cemiyetler iki kısma ayırıyoruz.
E, azınlıkların kurduğu cemiyetler ve bizim kurduğumuz zararlı cemiyetler. Azınlıkların kurduğu cemiyetlerin temel özelliği nedir? Amaç bağımsız bir devlet kurmak. Hınçak Taşnak Cemiyeti Ermeni devleti kurmak. Mavri Mira Etnik Eterya Cemiyeti'nin amacı Yunan devletini kurmak. Pontus Rum'un ise Trabzon'da Rum devleti yani eski Bizans'ı canlandırmak. Makabi Aliyah Cemiyetleri İsrail devletinin kurulmasına başlamıştır. Bizim kurduğumuz zararlı cemiyetler isimleri bilmeniz bizim için yeterlidir. Teali İslam Cemiyeti, Wilson İlkeleri, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti ve Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası olarak